Geçti.
Evet.
Ne yapmalı efendim? Ne yapmalıyız? Aydın bir Türk insanı olarak. Ne yapmalıyız? Bütün bunları biliyoruz ya da bilmediklerimizi sizin gibi değerli bilim insanlarından öğreniyoruz.
Estağfurullah.
Türkiye ne yapmalı Sinan Bey? Önümüz seçim. Yine kömürler, odunlar, mercimekler, iç politika konularına ısrarla girmediğinizi biliyorum. Ama tekraren söylüyorum, ikinci ya da üçüncü tekrar mı oldu? Türkiye'de yaşayan bir Türk aydını, yolunda yürüyen, havasını soluyan, domatesini tüketen, patlıcanını tüketen bir Türk aydınısınız. Her ne kadar bir strateji uzmanısınız ama aynı zamanda bir de Türk aydınısınız efendim. Yani bu ülkede yaşıyorsunuz.
Evet.
Ne yapmalı? Türkiye ne yapmalı? Halkımız, insanlarımız ne yapmalı? Yani hep şikayet ediyoruz. Bölünmüş yollar 2 gün sonra patladı. Kurban geldi, işte yetiştiricimiz, hayvan yetiştiricimiz yetiştiremedi, yetiştirmedi, dışarıdan kurbanlıkları aldı. Eti, tarım ürünleri vesaire filan filan. Oldukça sıkıntılı bir manzarayla karşı. Ne yapmalıyız Sinan Bey?
Şimdi tabii biz bir düşünce kuruluşu olarak her ne kadar <clears throat> iç politika konusuna ısrarla girmek istemesek de iç politikada alınan kararlar bizim bir vatandaş olarak hayatımızı etkilediği ve yönlendirdiği için yine bir vatandaş ve bir aydın sorumluluğu çerçevesinde ister istemez bu konulara müdahil olmak durumunda kalıyorsunuz.
Evet.
Bu konularda ilgili konuşmak durumunda kalıyorsunuz. Şimdi dünyayı sarsan WikiLeaks belgelerinin Türkiye'de işte bir televizyon kanalının yaptığı röportajlarda maalesef vatandaşlarımızın tamamına yakını tarafından bu WikiLeaks belgeleri duyulmamışsa, Türkiye'de hala WikiLeaks'i bir futbol kulübü, ne bileyim bir yemek çeşidi, bir restoran ismi, bir yani ilaç ismi olarak algılıyorsak burada bir sıkıntı var demektir.
İlaç alın.
Sıkıntı da şundan kaynaklanmaktadır. Eskiden Amerika işin kolayını bulmuştu. Hollywood ile bütün dünyayı adeta esir etmiş ve televizyon filmleri üzerinden insanları adeta uyuşturarak kendine uygun bir insan tipi yaratmaya çalışmaktaydı. Bugün mini Hollywood'ların ülkelerin içerisinde kurulmaya başlandığını görmekteyiz. Özellikle de Türkiye'de bunu çok daha etkin bir şekilde görmekteyiz. Biz toplum olarak maalesef Türk toplumu öyle bir noktaya getirilmiştir ki o artık okuyan değil, gördükleriyle değerlendiren, bir noktaya gelmiş durumdayız. Türk toplumu maalesef okuyarak değil, seyrederek aydınlanmaktadır. Türk toplumu maalesef televizyonlardan artık aydınlanmaktadır. Televizyona bakarak siyasal tercihini yapmaktadır. Televizyona bakarak haber ihtiyacını gidermektedir. Televizyonlara bakarak eğlencesini yerine getirme, eğlenmektedir. Neredeyse televizyona bakarak ibadetini yerine getirmeye çalışacak bir noktaya getirilmiştir. Hal böyle olunca da televizyon insanları aydınlatma kanalları olarak değil, insanları yavaş yavaş değiştirme ve adeta uyuşturarak kendine nasıl ifade edeyim ki doğru olsun, itaatkar, kendine uygun bir yeniden adeta dizayn edilmeye çalışılmaktadır.
Evet.
Böyle olunca da örneğin benzinin dünyada en pahalı olduğu ülkelerin başında Türkiye olmasına rağmen, örneğin hayvancılıkla yıllardır övündüğümüz bir ülke olmamıza rağmen et fiyatları dünya ortalamasının çok üzerinde.
Evet.
Hiç kimse, bir Allah'ın kulu, bu elbette ki asla insanları sokağa dökme çağrısı değildir. Ama insanlar demokratik tepkilerini bir şekilde ortaya koymak durumundadırlar. Eğer bir ülkede Bulgaristan ve Türkiye iki tane komşu ülke. Biz dünyanın en büyük 20 ekonomisi içerisindeyiz. Bulgaristan sıralasanız ilk 50'ye bile zor girer. Ama bu Bulgaristan'da benzin çıkmaz, doğalgaz hiçbir şekilde çıkmaz. Benzinin fiyatı 2 lira, bizde 4 liraysa burada bir sıkıntı var demektir.
Evet.
Benzin fiyatlarına zam yapmak en kolay bütçeyi doldurma metodudur. Ama bu yani Türk insanının bu kadar sömürülmeye müsait bir yapıya sokulması da inanın insanı bazen çileden çıkarıyor. Yani insanlarımız zammı duydukça adeta zamla, adeta fiyat artışlarıyla ehilleştirilmeye çalışılmaktadır ki bu da elbette ki bir müddet sonra toplumu farklı bir noktaya doğru çeken bir araç olarak karşımıza çıkmaktadır. Ne yapmalı? Bir defa toplum olarak haklarımızın bilincinde olmalıyız ve bu haklarımızı da demokratikleşme çerçevesinde bu haklarımızı da kesinlikle ve kesinlikle demokratik usuller içerisinde kalarak hayata geçirmeliyiz. Biz <coughs> Türkiye'de siyasetin seviyesini yükseltmeye çalışmalıyız toplum olarak. Eğer dünyada olup bitenlerden bir haber isek, eğer bütün dünya WikiLeaks belgelerini konuşurken biz bunun bir ilaç ismi, bir futbolcu ismi <laughs> olduğunu düşünüyorsak elbette ki bizim kalkınmamız, bizim aydınlanmamız, bizim sağlıklı nesiller yetiştirmemiz çok da mümkün olmayacaktır. Dolayısıyla da vatandaş sorumluluğu insanın kendinden başlar. Biz kendimizi yetiştirmeliyiz. Biz önce birey olarak yetişmeliyiz. En büyük milliyetçilik nedir biliyor musunuz? İnsanın kendisini yetiştirmesi ve kendi işini en doğru şekilde hayata geçirmesidir.
Başbakan da yol yapmaktır diyor. <laughs> Neyse, pardon, ben bir şey olmadı.
Şimdi o da ayrı bir dert bakınız.
Evet.
Bütün dünyada toplu taşıma araçları en ön plandayken biz habire yol yapmışız. Habire yolları arabalarla doldurmuşuz. Bakınız programa gelirken bile 1,5 saat yol geldim. Neredeyse programa yetişemiyordum. Yani burada niye toplu taşıma araçları yok? Bir dönem rahmetli Özal toplu taşıma araçları gündeme geldiğinde komünist işidir demişti toplu taşıma <laughs> araçlarına. Öyle dışlamıştı. Şimdi bakıyorsunuz bir takım farklı çıkar odakları devreye giriyor. Habire duble yol yapıyoruz. Habire yolları, araçları dolduruyoruz. Öte taraftan da artık duble yol yapmak milliyetçilik değil, tam tersine bu ülkeye zarar verecek noktaya gelmiştir. Dolayısıyla da bizim biraz daha geniş çerçeveden bu açıdan bakmamız lazım hadiselere. Kendimizi yetiştirmemiz lazım. Gelecek nesillerimizi yetiştirmemiz lazım. Aydın insandan ülkesine zarar gelmez. Bizim sıradan vatandaşlarımızın bile aydın insan olması lazım. Sıradan vatandaşlarımızın bile sadece dizi seyreder, sadece yemek programları, sabah programları, bilmem ne programları seyreder noktadan çıkıp ülke meselelerine duyarlı birer aydın insan noktasına gelmesi lazım. Ancak bu <coughs> şekilde ülkemizin meselelerine sahip çıkabiliriz. Öte taraftan bakıyorsunuz, ülkemizle ilgili hayati kararlar alınıyor. Ülkemizle ilgili ciddi tehditler ortaya çıkıyor. İnsanlarımızın önemli bir kesiminin bundan ya haberi yok, bir kısmının da haberi var. Hiçbir şekilde reaksiyon göstermiyor, tepki ortaya koymuyor, tepki göstermiyor. Bir kısmı da aman bana ne, tepki gösterirsek bizim de sonumuz acaba farklı kesimlerin olduğu gibi mi olur? Biz en iyisi bu işe bulaşmayalım noktasına getiriliyor. Ülkelerin bakın iyi günleri vardır, kötü günleri vardır. Ülkelerin başarılı günleri vardır, zamanları vardır, başarısız dönemleri vardır. Doğal afetlerin yaşandığı dönemler gelmektedir. Büyük buluşlarını yaptığı dönemler gelmektedir. Bir toplum, bir ülke her şeye hazırlıklı olmak durumundadır. Bu hazırlık da insanın kendisinden başlar. Ben insanların imkanına, gücüne inanıyor, güveniyorum. Ve bir insanın isterse çok şeyi başarabileceğine inananlardanım. O açıdan ben insanların Allah'ın ona verdiği gücün imkanın çok az cüzi bir kısmını kullandığı kanaatindeyim. Biz istersek eğer insan olarak gelişimimizi son derece yüksek noktalarda yapıp ülkemize önce bir insan olarak nasıl faydalı olacağımıza bakabiliriz. Bunu yaptıktan sonra zaten o ülke emin olunuz ki düzlüğe çıkar. Siyasetin de bu anlamda seviyesi yükselmiş olur. İşte yol yapmak milliyetçilik olarak <laughs> algılanmaktan çıkar da ülkeye hizmet etmenin, herkesin işini doğru yapmasının bu ülkeye yapılacak en büyük hayır ve milliyetçilik olduğu nihayet algılanır ve anlaşılır.
Efendim çok teşekkür ediyorum. Vakit oldukça ilerledi.
Ben teşekkür ederim.
Zaman su gibi geçti Sinan Bey. Mailler var, mesajlar var. Onlardan izninizle okumaya çalışayım.
Estağfurullah.
Ahmet Bey, size ve konuğunuza hayırlı akşamlar diliyorum. Anayasaya evet diyenlerin yüzleri kızarıyor mu acaba? Sivas'tan Mehmet Koç. Böyle bir kızarıyor mu kızarmıyor mu? Vallahi Sinan Bey <laughs> onun ölçümünü yapamazsınız herhalde.
Ama yetmez ama evet diyenlerin bir kısmının pişman olduklarını medyadan takip ettik.
Evet.
O kadarını söylemek mümkün.
Evet. 80 ihtilalinin 82 anayasasının hazırlayıcılarına işte hesap soracaklardı filan ama pek de <laughs> sorduramadılar galiba.
Valla o konuda hem siyasetçilere hem de halkımıza aslında görev düşüyor.
Evet.
Yani biz neredeyse 3 ay referandum sürecinde darbeyle yattık, darbeyle kalktık. 12 Eylül'e yattık, 12 Eylül'e kalktık. Bugün 12 Eylül'ün hatırlayan yok. Hani nerede yargılanacaklardı bu insanlar? Niye yargılanmıyorlar?
Evet.
Yani hani şey sorulacaktı, bunların hesabı sorulacaktı. Niye sorulmuyor bu hesaplar? Kim engel oluyor? Kim bunların elini tutuyor? Biz hepimiz hele özellikle de 12 Eylül'den en çok zarar gören bu camia bir an önce 12 Eylül'ün hesabının sorulmasını bekliyor.
Evet.
Hele ki referandumda o kadar alakasız konuları, o kadar farklı konuları bir araya toplayıp bunların da tepesine bir 12 Eylül'le hesaplaşacağız şapkasını koyduktan sonra artık 12 Eylül'le hesaplaşılacak günü bekliyoruz. Dört gözle bekliyoruz.
Evet.
Ama 12 Eylül'le 30 sene öncesine belki gitmekte güçlük çekilebilir. Şunun şurasında birkaç sene önce yaşanan hadiseler de var.
28 Şubat'ta var, 27 Nisan'da var.
Evet.
Bunlar da darbeye teşebbüstü. Bunlardan da hesabın sorulacağı ve Türkiye'nin bir daha ne darbelerin, ne muhtıraların, ne de internet üzerinden yapılan e-muhtıraların yapılmayacağı bir noktaya geleceği günleri ümit ediyoruz. Ama bunun için de elbette sözde değil, özde, gerçekte ve Türk halkının gözü önünde cereyan eden samimiyette de hesap sorulması gerekmektedir bir an önce.
Sinan Bey, size bir şey söyleyebilir miyim?
Estağfurullah.
Şimdi efendim 12 Eylül'ün bireysel anlamda mağdurlarından biri sayılırım ben.
Evet.
Bir şey anlatmak istiyorum.
Buyurun.
Şimdi almışlar içeriye, aldılar. Ahmet Kolutek. İsnat edilen suçu yazmış açıkça. Yoldan giderken işte birine yan baktın, ötekine ters baktın vesaire filan. Bunun dışında <clears throat> bunu da elinize veriyorlar. Diyorlar ki siz şunlarla ilgili suçlanıyorsunuz. Avukatınızda da var, Cumhuriyet Savcısında da var, hakimde de var. Bir tespitte bulunmak istiyorum. Siz kendinizi savunuyorsunuz. Allah'a şükür bir günlük mahkumiyetim filan da yok. Neyse bunu geçelim.
Hı hı.
Ama bugün 4. sene olmuş. Ümraniye soruşturmasının adına sonradan getirdiler. Benim şiddetle tepki koyduğum, itiraz ettiğim Ergenekon diye ad koydular. Hakkında mahkeme kararı olmasına rağmen, çünkü Ergenekon Türk tarihinde bir efsane ve alameti farika olduğunu biliyoruz. Tarihimiz olan saygımız nedeniyle de birilerinin bir şekilde suçlanmasının adı olarak da konulmasına şiddetli bir şekilde itiraz ediyoruz. 4 senedir içeride yatıyor adam Sinan Bey, Silivri'de. Neyle suçlandığını bilmiyor. 30 sene sonra adalet herkese lazım değil mi Allah rızası için? Size de lazım, bana da lazım. Herkese lazım olan bu adaletin <coughs> tesisi bugün yer yerinden oynaması lazım Allah aşkına. Bu cübbeliler